Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir nokta sıfır on altıda ne gelmiş tanıtımı yapmayacağım. Onun yerine arkadaşlar ben bütün malzemelerimi aldım bu arada. Ne yapacağım? Şimdi bazen Egg Wars'ta hani şöyle şuradan diamond blokla diamond çıkıyor, buradan demir çıkıyor, buradan altın çıkıyor falan oluyor ya. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Hiçbir mod kullanmadan. Biz şimdi arkadaşlar elimize bunları alıyoruz. Buradaki bütün blokları alıyoruz. Bunu almanıza gerek yok. Alırsanız daha bir iyi olur. Ben sadece kullanmak için aldım arkadaşlar. Ya herhangi bir aramaya gerek yok. Alırsanız kendiniz alırsınız. Ben benden değil ama buradaki hepsini almanız lazım. Şu orlarını, şeylerini, şunların ismi neydi ya? Külçelerini almanız lazım arkadaşlar. Yoksa ne anlamı kaldı bunun? Orayı nasıl kırdım ben ne bileyim. Neyse. Şimdi arkadaşlar güçlendirilmiş rayı bir, iki buraya koyuyoruz. Şu aktifleyici rayı bir, iki, üç yapıyoruz. Yine iki tane buraya koyuyoruz. Pardon. Şunu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ve köşelerine bunu koyuyoruz. Böyle bir boşluk, şöyle bir şey oluşması lazım. Böyle boşluk oluşması lazım arkadaşlar. Ya hızlı mı? Mesela bu şeyden şey değişir arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim şimdi bunun? Hani biz Egg Wars'ta, Bed Wars'ta falan üçüncü seviye şeyler falan yapıyoruz. Çok hızlı açıyor ya demirler falan. Üçüncü seviye böyle. Hızlı çıkmasını istiyorsanız böyle. Uzun çıkmasını biraz daha istiyorsanız buraya kadar. Çok zor çıkmasını istiyorsanız şuraya kadar falan yapın. Böyle dolanıp gelene kadar çok yavaş sürer. Veya hiç böyle yapmayın arkadaşlar. Şu, şunları bu yapın. Daha yavaş olur ve daha az gelir. Neyse şimdi biz bırakıcıyı alıyoruz. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Buraya herhangi bir or. Mesela ben elmas koyacağım. Kaç tane elmas blok koyarsanız iyi olur. Şimdi Şöyle görüntü kirliliği yapmasın diye yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle kapatın. Burayı açık bırakırsanız fırlatıcıda, bırakıcıdan çıkan orlar şuraya gelir. Buraya. Şuraya gelir. O sıkıntı olduğu için böyle yapın. Adam böyle üzerinde oturur. En azından. E, kenarlarını kapatmazsanız kenarlarını taşar. Öyle olayla çok olacaktan dolayı şu şunları şu niye aktiflenmedi? Sıkıntı çıktı. Tamam. Oldu. Şimdi oldu. Tam böyle yapacaksınız arkadaşlar. Vagonumuzu bırak. Nereye gidiyor bakın. Çıkıyor arkadaşlar. Burayı açalım. Bakın bukta kaldı. Böyle kapatın en azından. Şu animasyonlu geliş gibi yapıyor. Bak böyle çıkıyor arkadaşlar. Şunu şöyle kapatın. Bakın çıkıyor. Yan taraflarını kıralım. Yandan taşar. Şu tarafı açarsak bu taraftan taşacağına göre arkadaşlar. Böyle yapın. Bu her zaman böyle dönüp her algılayıcı raya gelene kadar arkadaşlar böyle döner. Biz şimdi bunu bu hızlı hali, biz şimdi bunun ya orta ya ikinci seviye gibi bir halini yapacağız arkadaşlar. Ben yanlışlıkla koydum bunu bu arada. Şunu yine her zamanki gibi koyuyorsunuz. Bu sefer iki koyuyorsunuz. Şöyle. Pardon. Aktifleyiciyi alalım. İnek ne bakıyor? İnek de bizi izliyor.
Heh. Bunu şimdi şöyle şöyle koyacağız. Bakın arkadaşlar bitti. Diamond'ı çıkardı. Ve kaç tane diamond'ımızı getirdi? Hepsini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorunsuz çalıştı. Sıkıntısız. Tek kelimeyle muhteşem bir şekilde bıraktı hepsini. Bu bırakıcıyı yeniden koyalım. Bu sefer altın çıkarsın. Evet. Bize altın çıkarsın. Bloğumuzu alalım. Bize bu sefer altın çıkarsın. Altın çıkar karşımıza. Şimdi şuraya da altınlarımızı koyalım. Bunu da şuradan fırlat. Hadi bay. Bakın yavaş, daha yavaş geliyor arkadaşlar. Ben şuraya da diamondları koyayım da. Şimdi hız test yapacağız arkadaşlar. Hangisi daha çabuk dolacak? İlk önce şunu bir alalım da. Bakın. Saniyede daha yavaş. Bu daha hızlı veriyor. Ama bu bug'da bırakıyor işte yan taraflarda. Bir de arkadaşlar birinci seviye. Çok yavaş yapacağız. Bunlar böyle dolandıra dursunlar. Biz bir de üçün, birinci seviye yapacağız arkadaşlar. Bu biraz daha şeyli, zahmet, zahmetli demeyeyim de. Survivor'da bunu yapacaksanız arkadaşlar, yani biraz daha bayağı bir zorlayacak sizi. Hepsine göre. Ama kim bunu Survivor'da yapar? Bu da bir mantık uyandırıcı bir soru. Şöyle şimdi çoğunuz buraya iki tane koyduk. Buraya neden üç tane koymadın diye soracaklar. Buraya dört tane koyacağız arkadaşlar. Üç tane de koyabilirsiniz. O keyfinize bağlı. En yavaşını yapmaya çalışıyorum ben arkadaşlar. Yani keyfinize bağlı bir şey. Ne kadar ya, birinci levelde olsa bile kendiniz hızlandırıp yavaşlatma yapacaksınız. Normalde ben buraya üç tane koyardım. Ama dört tane koydum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar ray koyabilirsiniz ama üç ve üçten fazla olması lazım oluyor. Birinci seviye or çıkartıcıda. Şimdi şunu da böyle yapalım. Pardon.
Şöyle. Bu da çok çok fena yavaş olacak. Nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Bildiğiniz Diamond'ın ilk seviyesini açtığımız gibi olacak. Bayağı yavaş olacak. Bed Egg Wars veya Bed Wars oynayanlar bilir. Ben de bir ara oynuyordum. Çünkü bir dakika, bunu da demir yapacağız. Evet, bunun oru da demir. Şuraya demirlerimizin hepsini çıkartalım. Aslında yanlış oldu biliyorsunuz mu? Bu bir, bu birinci olmayacaktı. Bu üçüncü. Bu ikinci, tamam, bu doğru duracaktı. Bu birinci seviye olacaktı. Ama biz bunu üçüncü seviye olarak bıraktırdık. Bakın arkadaşlar. Şu an Diamond'ın şey bitmiş durumda. Ama bu hala dört. Bak bu da bitti. Bu da şimdi bitti. Şunları yeniden şöyle koyalım. Hadi. Gidebiliyor mu? Gidiyor. Çok yavaş. Gördüğünüz gibi çok yavaş çıkartıyor arkadaşlar. Egg Wars'ta bunu çok güzel yapabilirsiniz. Kendi Egg Wars map'inizi oluşturuyorsanız yapabilirsiniz. Benden size taktik verme gibi olsun. Şöyle bakınca çok güzel gözüktü ama. Hakikaten böyle bakınca güzel gözüktü. Bakın arkadaşlar, vagon bir tur atana kadar ne kadar çok şey harcıyor. Arkadaşlar iki bin on yedi yaklaşıyor, bu hafta pazar denk geliyor nedense. Ama olsun. Eğer arkadaşlar bir de size bir şey daha göstereceğim. Ben şu Diamond'da bunu yapayım. Durar mısın? Heh. Veya sen dön. Gıcığım gitti. Şey yapın arkadaşlar. Eğer bu her altmış dört bitince burayı tamamen altmış dörtlükle doldurmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Bu elinde sonunda biter zaten. Eğer öyle çok uğraşmak istemiyorsanız arkadaşlar. Ben yanlışlıkla bunu kırdım. Oha. Devam ediyor hala. <laughs> Bu sefer durdu ama. Neyse. Şimdi biz bunu böyle devam edelim bunun akışına.
Deliriyor şu an vagon. Tamam. Onu yapa dursun bir. Biz arkadaşlar ee, nerede hopper? Huni. Altta chestler koyacağız arkadaşlar. Biraz redstone devresine girmesi giriyor ama biz yine de onu yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle kıralım. Şöyle. Bu ne kadar uzun bir oyun oynayacağınıza bağlı arkadaşlar. Tuzaklı sandık mı yapacaktık? Tamam. Şöyle. Huni'yi şuna bir şekilde bağlamamız lazım. Ama bağlayamayacağım işte. Sen bir gider misin? Neredesin? Bir git. Bir git. Yanlışlıkla şunları koyduk. Şimdi bunu buna bağlamamız lazım. Bağlandı mı? Aynen bağlandı. Ama bunu alttan bağlamamız lazım arkadaşlar. Bu kendisi bırakıyor. Ha, hopper emdi. Hopper emdi. Aynen hopper emdi. Bu nereye dağıtıyordu? Şunları dağıtması lazımdı. İşe yaramadı. Siz böyle bir şey denemeyin. Gidin buna kaç tane doldursanız doldurun. Benim o kadar redstone bilgim yok. Var ama nasıl yapılacaktı onu unuttum. Acaba tuzaklı sandıkta mı yapılacaktı o? Yani tuzaklı sandıkta olabilir. Tuzaklı sandığa bağlanıyor arkadaşlar bu. O zaman bu şimdi şimdi nasıl yapacağız? Bunu değil. Blok. Blok diyorum ya. Of. Altın bloğunu neden almıyor? Ha? Sonunda.
Bu hangisine bağlanacak şimdi? Şimdi otuz iki tane oldu. İçinde yarım altmış dörtlük var şu an. Ama o ona bağlandı. Bu da buna bağlanınca olmadı işte. Bunu buna bağlamamız lazım. Şimdi nasıl yani diyeceksiniz. Ben de biliyorum. Şimdi şunu şöyle bağlamamız lazım. Kızıltaş meşalesi. Ben buraya nasıl bunu koydum? Şöyle olması lazım. Şu bırakıp bunlara vermesi lazım. Dağıtması lazım. Bunu dağıtmıyor şu an. Bant genişliği sağlıyor şu an. Anca neyse, siz öyle böyle yapmayın. Benim gibi yapmaya çalışmayın. Aranızdan bazı redstone bilgisi olanları yapar kesin deme. Ben anca böyle yapabildim arkadaşlar. Şuradaki devre bir türlü yapamadım. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.